Merhaba, günaydın. 8 Temmuz 2024. Harika bir gün, güzel bir Temmuz. Rica ediyorum, lütfen olumsuz insanlardan, hasta ruhlu kişilerden uzak durun. İftiracılardan, kalbi ve dili kötü olan insanlardan lütfen rica ediyorum uzak durun. Onları lütfen doktorlara, psikologlara, psikiyatristlere bırakın. Hayat çok güzel, yaşanmaya değer. Olumsuz insanlardan alacağımız hiçbir şey yoktur. Önce ruhumuzu, cüzdanımızı, aklımızı, kendimizi, ailemizi, köyümüzü, mahallemizi, şehrimizi, ülkemizi, hatta ve hatta dünyamızı bile bu olumsuz insanlardan korumamız gerekir. Hayat daima insana fırsatlar sunar. Bu hayat yolda yürürken, evde uyurken, en umutsuz olduğumuz zamanlarda, mutlaka bir kapı, ufak da olsa bir pencere ayarlar. İyi insanlarla konuşalım, güzel insanlarla konuşalım. Annem her zaman söylerdi, emekli ebe Resmiye İzgin Gürsoy. Saygıyla anıyorum bugün. Asil insanlar, güzel insanlar, akıllı insanlar. Şahin ete konar, karga pisliğe konar. Doğanın kanunlarını değiştiremeyiz. Bu güneş buradan doğdu, az sonra yukarıda olacak, daha sonra buradan batacak. Doğanın kanunlarını değiştiremeyiz. Şimdi bir çalışma yaptım, bir saat kadar. Bu ekonomik kriz diyorlar, yalancı kriz. İnsanların yaptığı kriz bu. Zengin bir yengeç, fakir bir yengeç gösteremezsin diye şiir yazmıştım. Yok öyle bir şey. Doğa kendisi adil ve eşit. Özgür ve bağımsız. Nasıl gidiyor leylekler? Şimdi gelecek ay kırlangıçlar toparlanacak, gidecek. Sandı'da kaybolan meslekler. Bu gençlere, kendi gençlerimize, akrabalarımıza, arkadaşlarımıza, kardeşlerimize bir ufak çalışma yaptım. Bu bir makale olarak da yazabilirim de. Böyle sosyal medyada da paylaşabilirim. Sandı'da, Çatalca'da kaybolan meslekler. Hallaç. Caminin karşısında bir oda vardı. Yıkıldı tabii oralar şu an günümüzde. Orada bir hallaç, böyle bir odun Bir yay, bir topuz, tokmak, böyle pamuğu götürürsün. Lank, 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 lank. Yukarıdan da bir ip sallar bazen yorulduğu zaman fazla elinle tutmasın diye, gücü iple, odunla bölsün diye öyle esneyen bir odun vardır ona. Onun hızına göre esner ki çat diye kafasına gelmesin yani. Öyle hallaç verirsin pamuğu, o da sana akşamüstü pamuğunu hallaç olarak, tifmiş olarak teslim eder ve paracını alır. Evet, şimdi bu hallaç mesleği, Hallacı Mansur var. Onu da saygıyla anayım. Pamuk yapmıştı Safiye Halam. Kendi pamuğunu, kızlarını, çocuklarını kendi ürettiği pamuk ile evlendirmişti. Yastık olarak, yorgan olarak, döşek olarak. Evet, yani istersen Çatalca'nın, Sandı'nın bereketli toprakları birinci kalite pamukta yetiştirebiliyor. Evet. Şimdi iki, ayakkabı tamirciliği. Ayakkabı tamirciliği. Ayakkabı tamirciliği. Bir örs vardı. Böyle ayakkabının içine girecek şekilde. Onun yuvarlak kafalı çekiçleri vardı. Kalın kerpetenleri vardı. Deriyi çekmeye yarayan ince kerpetenleri. Ve gençlere söylemek isterim. Fırsat geldi. Biz vardı. Bizle de kibrite benzeyen sert odundan tahta çiviler vardı. Epeydir, uzun bir yıllardır tahta çivi görmüyorum ayakkabıcılıkta. Evet. Sonra bunları yavaş yavaş inceleriz. Manavlık. 3. Manavlık. Manavlarımız vardı. Bakkal ve manav Muharrem Uyar o kadar bu mesleğin zirvesindeydi ki isteseydi İzmir İstanbul arasındaki manav ticaretinde, sebze meyve ticaretinde <clears throat> dünya çapında birinci olurdu, Türkiye çapında. O kadar hamdı beyinler ve fırsatlar ve şartlar. Şartlar önemli. Kamyon yok. Hangi kamyonla İstanbul'a sebze meyve götürüyoruz? Kasaplık. Evet, kasabımız vardı. <clears throat> Özür dilerim. Orada keserdi ve satardı. Ben kelter götürürdüm işkembe için, kelle için, ayak için. Nenemin ayaklar için demiri vardı böyle, kızgın demir. O tırnakların arasını ateşle dığlardı. Dığlamak kelimesi vardı böyle. Onu, o tırnakları kızgın demirle çıkarırdı. Tertemiz. Ondan sonra sarımsaklı, sirkeli çorbasını, ayak paçasını yapardı. Değirmencilik, 3 tane su değirmenimiz, bir tane yel değirmenimiz vardı. Bir gün onlarla da belgesel olarak çekim yapmak isterim. Yağhane, bir tane yağhanemiz vardı. Evet, bunların isimlerini herkes biliyor. Söylemenin gereği yok ama yavaş yavaş başka bir programda söylemek isterim yani.
Berberimiz vardı. Saçtan bir dükkanı vardı. Daha önce kahvenin köşesinde yapardı. Saçtan bir dükkanımız orada camlı. Hem orada yavaş yavaş 12'den, gece 12'den sonra yavaş yavaş bir iki genç sohbet eder, demlenirdi. Berberimiz vardı. Kamyonculuk, 5-6 tane kamyonumuz vardı. Vergi mükellefi. Şimdi sıfır. Berber sıfır. Kamyonetçilik, ayrıca küçük kamyonetlerden vergi mükellefi kamyonetçiler vardı. Sıfır. Taksicilik, taksimiz vardı. Mavi, güzel, reklama girmesin markası. Taksicilik yapılırdı. Çatalca, Cumaovası. Kalaycılık, bizim kendi dedemin dükkanı, babamın dükkanı, kalaycılar. Bizim orada çam ağacının dibinde kalaycılarımız vardı. Böyle kumun içinde bakırı koyarlardı, üstüne çıkarlardı, döndürürlerdi. Alev vardı. Aleve bakırı götürür. Ondan sonra da nişadır mı ne onu atar. Ondan sonra pamukla döndürür. Cillop gibi birinci kalite kalaylardı. Evet. Mandıra, dedemin mandırası vardı avlumuzda. Teneke peyniri yapardı. Turşuculuk, acı biberimiz çok meşhurdu ve lahanamız ve salatalığımız çok meşhurdu. Burada turşuculuk vardı, kamyon hesabı. Terzilik, evet terzilik, bayan terziliği üzerine terzilik vardı. Bu kadar yığılırdı. 3 tane, 4 tane elbiseler. Bazen 6 ay, bazen 3 ay kumaşlar, terzilik. Avcılık, avcılık eskiden para getirirdi. Başdurakta tavşan satardın, keklik satardın ve sığırcık gibi kuşlar satardın. Çünkü av çok boldu. Yani ben sığırcıkların babam beni ava götürdüğü zaman dönerken güneşi kapattığını ve kapkaranlık, kara bulut gibi olduğunu kendim bilirim. Başkasına gitmeye gerek yok. Madencilik, madenlerimiz vardı linyit üzerine, antimon üzerine. Onları da sakin bir gün madenleri, ocaklar yıkıldı tabii depremlerle. Onları da buradan göstermek isterim. Burada madeni vardı, burada vagonları vardı, düzenleri, aşçıları, tuvaletleri, yatakhaneleri göstermek isterim. Mozaik ocağımız vardı, 2 tane. Mozaik 10-15 işçi, belki de 30 işçi toplam, 20 işçi çalışırdı. Bunlarla da ilgili yaşayanlar var. Sakin sakin bir konuşma yapayım, bir belgesel. Kireç ocağımız vardı. Kireç döşenirdi toprağın içine. Toprağın dışına doğru kubbe yapılırdı. 6 gün, 7 gün yakılırdı. Orada da onu konuşayım yani. Odun ticareti. Hem yasal odun ticareti vardı. Kamyon hesabı. Zeytin odunu gibi, çam odunu gibi dağın odunları. Hem de gece bir de gidilen oduncu, birkaç oduncu vardı. Şey yapardı, söyle bana, fırıncılara bırakırdı. Şimdi o bitenlerin arasında artık hatırlayan bile yok.
Kum ocağı, çakıl ocağı işletmesi vardı. Muhtarlık ihaleyle satardı. Çok güzel, o heyecanlı olurdu. O heyecanı bir gün hem yaşayıp hem kapıda böyle bakarlardı. Kimde kaldı, kimde, kaçta kaldı? Böyle o heyecanı da anlatmak isterim yani. Alçı taşı işletmemiz vardı girişte solda. Babam muhtarken oradan şey keserdi. Rüsum mu derlerdi, harç mı derlerdi. Makbuz muhtarlığa parayla kamyonlara oradan fatura keserdi. Taş ocağımız vardı yukarıda. Evet, belediyede çok faydalandı taş ocağımızdan. Hala duruyor. Dolmuşçuluk vardı. Çatalca, Cumaovası, Menderes arasında dolmuşçuluk. Biten meslekleri yazıyorum. 23'teyiz. Bu 23. Boncuk ocağı vardı bir tane. Kitap yazmıştım. İlk defa kitabım basılmadı. Tire Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ne teslim ettim. Geçen gün Mestin Hanım bulmuş. Şimdi onu çıkarmayı düşünüyorum tekrar. İlk kitabımdır. Hazırlayıp da basamadım. Onu daha geliştirerek basmak isterim. Göz boncuğu üzerine. Özellikle Malazgirt, Asya, eski Türklerin kültürleri, Anadolu kültürleri, buradaki tarihi eserlerde çıkan mozaik parçaları, şöyle şey gibi, Antep gibi, Niğde gibi, işte İzmir gibi, hatta Şam gibi, yani Bağdat, o hattan böyle bir boncuk ocağı, boncuk işi. Böyle güzel bir şey. Boncuk ocağımız vardı. Görece'den önce, Kemalpaşa'dan önce burada başladı. Boncukçuluk şeyden geldi bize. Kemeraltı'ndan ve şeyden, Kızlar Hasan'dan ve Kadife Kale'den. Çam ağacı vardı Kadife Kale'de eskiden. Çamın olduğu yerde olur boncuk. Ondan sonra şehir büyüyünce Tilkili'nin üstü çam ağaçları gitti. Boncukçuluk da gitti. İzmir'in hatırasında da hayırlı ve uğurlu olsun. Aman aman. Sepetçilik. Evet, kelter, sepet, köfün. 3 tane. Yani bunlar özellikleri birbirine benzeyen, benzemeyen yanları var. Yapım olarak Mersin'den, Ayağacı'ndan. <clears throat> Bunları da sakin sakin konuşalım. Motor tamirciliği. Evet, burada özellikle dereler çok motor vardı. Benzinli, mazotlu su motorları. Onlarla ilgili tamircilik. Yorgancılık. <coughs> Özür dilerim. Yorgancılık. Nenem yorgan yapardı. Kırk yama yapardı. Sonra kırk yama meşhur oldu. Kırk yama biz ihtiyaçtan yapardık. Şimdi bir başka yere vardı kırk yama. Halı kilim dokuma tezgahı vardı nenemin. Kendisi dokurdu. Kendisi kirman vardı. Koyun yününden böyle eline koyardı koyun yününü. Şöyle kirmanı tutardı eline. Boşluğa doğru bir atardı. Gider oradan tutardı. Buradan yavaş yavaş ipe elinden yedirirdi o yünü. Yün yedikçe ağırlıkla böyle iplik olurdu. Sonra ipliği yumağa dolardı orada. O dört köşe çapraz. Ondan sonra tekrar onun yıkaması, boyamasını da bilirdi. Soğanla, cevizle, bağ yaprağıyla.
Onlarla onları da boyardı. Dokuma tezgahı. Evet, evimizde dokuma tezgahı vardı. Yaktık onları. Semercilik. Geçen gün eğik bir ağaç gördüm. Şöyle. Şöyle eğik. Hemen aklıma geldi semercilik. Semercinin aradığı ağaç bu işte. İki eğik böyle yaparsın. İki eğikten sonra semeri çakarsın. Hilal yapıştırırsın. Katırlar için özellikle, eşekler için, atlar için semercilik. Onun derisi vardır. Bir de içine şey koyarsın. Saz. Yani saz, kamış. Onlar da bölüm bölüm. Evet, bu ustalık da bitti. Kalem ve göz yazısı ustalığı. Kalem ve göz yazısı ustalığı. Bu ustalık çok önemli. Bizim ustalarımız Aydın'a gittiği zaman görüyorlar ki Aydın'da deli bağı dalda aşı yapılıyor. Çatalca'da, Sandı'da, Efemçukuru'nda gövdeye aşı yapılıyor. Biz boğazını açıyoruz, testereyle kesiyoruz, akıllı kaleme oturtuyoruz, pamuk depiyoruz ve kırnapla boğuyoruz. Ondan sonra köstebek yapıyoruz. Toprakla dolduruyoruz. Bizim sistem çok eski bir sistem. Aydın tarafı dala yapıyor. Dalı kesiyorsun, dala akıllıyı yapıştırıyorsun. Bu defa rüzgar vurma birbirine, bağın içinde dolaşırken bedenine değmesi, hayvanların, sokak köpeklerinin veya tilkilerin gece vereceği zarar, kalem düştü mü yıl kaybediyorsun. Evet, ustalarımız vardı. Onlarla bir tanesi yaşıyor. Organik rakı kaynatıcılığı. Düğünden önce düğün sahipleri derenin kenarında, biraz köyün uzağında rakı kaynatırlardı. Fazla insanların, çocukların görmeyeceği bir yerde. Ondan sonra bu da bir yüzyıllık anıdır. Yani 70-80 senelik anıdır. Ondan sonra damıtılmış sıcak rakı gelirdi. Evet. Şarap bile daha sonra yaygınlaştı. Önce şarap normal küçük küçük yapılırdı. 5 litrelik, 10 litrelik yapılırdı. Manifaturacılık biliyorsunuz. Manifaturacılığımız da vardı. Kumaşı getirirsin, metreyle ölçersin 1,20 veya terzi ne istedi 2,40 makas alırsın, kestin mi katlarsın, manifaturacılık olarak müşterine teslim edersin. Basma bazen Sümerbank, tabii saygıyla anayım Sümerbank'ı. Sümerbank'ın satılışını seyredenler seyretti. Şimdi öğrendi çarşıda yoğurdu, peyniri, sütü, devletin bakkalı manavı olur mu diyordu sağcı gazeteciler. Yıllar önce yazıyordu. Manavı, kasabı öğrendin. Daha vaktin var. Acele çekiyor. Sıkma kendini. Fasulyecimiz vardı. Gıda toptancılığı vardı. Evet, gıda toptancılığı. Yani şey hesabı, çuval hesabı, mallar kamyon hesabı böyle gelirdi giderdi. Özellikle Konya bizi beslerdi. İç Anadolu. Biz de Denizli, Burdur, Isparta o yerlerde toptancılık olarak iş yapılırdı. Kamyonlarla gelirdi, kamyonlarla giderdi. Para babamda lastikle vardı. Lastiği vardı babamın. Paranın dağılmasın demedin diye çat Salardı lastiği, küt. Bu kadar tuğla gibi para bu tarafa. Bir daha toplardı, bir lastik daha bulurdu. Çat! Onu da bu tarafa. Paranın kalınlığına bak. Marangozculuk, bir tane marangozumuz vardı. Evet, kapı, pencere, doğrama ve benzerleri. Kuyu kazıcılığı bir meslektir. Kuyu kazıcılığı ve kuyuyu taş ile örme çok tehlikeli bir meslektir. Bu bizim ustalarımız vardı. Kuyu kazıcılığı kaç numara? 35 numara. 36. Balya tütün basma ustalığı. Balya. Evet. Tütünü kargıdan kurtardın mı, getirdin mi koyarsın iple. Ondan sonra da ustayı çağırırsın. Tabii diyelim ki devlet ne zaman alacak, özel sektör ne zaman alacak onu bilirsin. Ondan sonra usta gelir sırt tulumbasında onu nemlendirir. Üstüne bir örtü atar, naylon atar veya kilim atar. Onu bir gece dinlendirir. O tütün hamur gibi olur. Onu ölçüye göre keser. Kestikten sonra kalıba yerleştirir ve ayna yapar. En değerli tütünün yaprağını böyle aynaya koyar. Ondan sonra onu bir basar. Çıkarır, ikinciyi basar, üçüncüyü basar. Nemine çok dikkat eder. Fazla verirsen sudan küflenir, ölür. Az verirsen çatır çatır tütün yaprağı kırılır. Onun ustalığı vardır. Ondan sonra onu dikersin. 55-60 kilo gelir aşağı yukarı. Bazı küçük de yapabilirsin. İsteğe bağlı. Devletin ve özel sektörün isteğine bağlı. Tütün ustalığı, tütün balya, basma ustalığı. Katiplik. Eskiden köylerin köy katipliği vardı. Köy katipliği bir meslekti. Yani bir katibimiz yaşıyor. Uygun bir zamanda onunla da bir belgesel çalışması yapayım yani. Bekçilik. Köylerimizde bekçiler vardı. Bunlar katipler ve bekçiler köy bütçesinden maaş alırlardı. Köyün kadrolu insanlarıydı. Bekçiler 24 saat görev yapardı. Özellikle hayvanlar üzerine. O tarla zararları, bağa girmeler, bahçeye girmeler, keçi, koyun, inek. Hele baharda o inekler şeyden, övenden, inek sineklerinden korktuğu için delirir, çıldırır, sikkeleri, urganları kırar gider. O zaman atlar eskiden çiftleşmek için erkek atı tutamazsın, dişi atı gördüm. Hi, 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 üstünde ne varsa kelter, köfün insan atar o dişi atı gördüğü zaman. Bunlar hep ebelik. Evet, köylerimizde iki tane ebe vardı. İki tür, iki cins. Biri köyün kır ebeleri. Birileri de devletin, annemin olduğu gibi galiba tarihimiz boyunca 4 tane ebemiz oldu. Annem ve 3, 4 ebemiz var. At ustalığı. Evet, çocuğu gezdirmek için bir atın olacaktı. Sünnet çocuklarını ve gelini gezdirmek için at ustalığı. Atı yoracaksın. Atı besleyeceksin. Bir de ata uygun koşum yapacaksın. Eğer koşumu pahalı, bir de ata uygun üstüne halı kilim bir şey atacaksın. Fantazi. Öyle sütçü beygiri değil yani. Bu da bir ustalıktır. O da ayrı bir konu.
Evet, düğün bayraktarlığı. Düğünlerde bir tane bayraktar olur. Ayrıca bir meslek olarak da düğün dayısı olur. O içkili fazla içenleri yavaşça çeker kenarıya. Hadi arkadaşlarına der, şuna az ver rakıyı, şarabı, birayı neyse. Onu söyler kulağına, masayı öyle yönetir. Bu dayı, bu meslek de kayboldu. Düğün dayıcılığı, düğün bayraktarlığı. Böyle kargının ucuna Türk bayrağını asarsın. Astığın yerin tepesine de kuş dili, işte kirli gülsüm, belirli çiçeklerden de bir kelle yaparsın böyle taç. Türk bayrağı orada sallanır. Kargıyla böyle kız evinden oğlan evine gidersin. Oğlan evinden kız evine gidersin. Veya başka hatırlı bir köyden insanlar geldi mi koşturur, onu alır gelirsin. Evet, bu bir meslek, ben yapardım bunu genellikle. Şimdi kayboldu. Yılancılık. Yılanla çocukken yılan tuttun mu devamlı ömür boyu yılanla şifa verirsin. Yılancılık. Ömür boyu yılan tutarsın. O böyle bıçakla 3 defa bacağa, 3 defa göbeğe, 3 defa kafaya böyle yılanla enerji dağıtırsın, şifa verirsin. Yılancılık mesleği. Yol döşeme ustalığı. Evet, burada yol döşeme ustalığı vardı 100-150 sene önce. Yine onunla da ilgili bir iki kişi var. Bu da bir ustalıktır. Taşı getirirsin, döşersin, arasını doldurursun. Özellikle at arabaların tekerlekleri demir olduğu için yolu günümüzden daha fazla jilet gibi keser. Evet. Deri körük ile demir dövme ve çapa yapma ustalığı. Erkeşlerin derisinden <clears throat> körük yaparsın böyle iki tane. Kömürü orada koyarsın. Ondan sonra çapa yaparsın. Çapa. Kırık çapanın ucunu yaparsın. Pullukları yaparsın. Tabii daha bu elektrik yok. Bir de ne derler bunu? Kaynak makinesi yok. O yılların ustalığı. Kömür ocağı bulma ustalığı. Bazı insanlar kömür ocağı bulur işverene karşı. Yağmurdan sonraki havada çıkar, dağları gezer burnuyla ve gözüyle oradaki damarları görür. Der ki işte şu dağın, şu pınarın şu karşısında bir damar var, bir ocak var. Patrona onu satar. <clears throat> Patron gelir bir bakar ki ağaçların arasında gerçekten bir damar var. İşçileri ve sermayeyi, malları oraya yığar ve oraya bir baca açarlar. Maden direkleri ustalığı, ustalıktır bu. Can ustaya ait. Can güvenliği. Onun çamlı getirirler, böyle erkekli dişi geçirirler. Birbirlerini de tahtalarlar ve çalılarla, çırpılarla ocak tepene göçmesin diye bunun ustası vardır. Ustalar, bunlarla ben ömrüm geçti bunlarla. Şıpkesen, bıçak, balta, çapa, kosa, tırpan, bileme ustalığı. Evet, bu özellikle bağ bıçağı şıpkesen çok hassastır. Onun ince eğeyle yapılır. Diğerleri kalın eğeyle yapılır ve taş kullanılır. Bileği taşı. Onun da ayrıca ustası vardır. Hem parasını verirsin hem kahvesini ısmarlarsın. Gelinlik ustalığı.
Gelin başı. Kırmızı ve yeşil puldan, simden gelin başı yapılır. Serpme derler ona. Serpme usta. O da herkes yapamaz. Yani o da bitti mesleklerden. Elektrik tamirciliği. Burada elektrik tamirciliği vardı. Şu an mekan olarak kapandı. O da kaybedilmiş meslek. Çağ olarak ileri gitti ama kaybedilmiş mesleklerden. Kamyon muavinliği. Bu bir meslektir. Kamyon muavinliği. İple malı sararsın, kamyonu hazırlarsın. Yani kamyon muavinliği diye bir meslek var. Paranı alırsın. Yani ikinci adam olarak mutlaka bu halde indirmede, gittiğin yerde odun sarmada, odunlar çok dikkatli sarılır. Kartal kanadı derler. Böyle odunları sararken çam odunlarını, başka odunları, hep bunlar ustalık gerektirir. Selamünaleyküm gel bir kişi. Öyle hello mello olmaz bu iş. Hindi yetiştiriciliği çobanlığı. Burada hindi yetiştiriciliği vardı. Bunun da çobanlığı vardı. Hindiler çekirgeyi çok sever özellikle. Böyle götürürsün kargıyla, gezdirirsin, getirirsin. Erken getirirsin. Geç kaldın mı hindi çalılara girer. 150 hindiyle gider, 75 hindiyle dönersin. Onun için bunda ustalığı vardır. Keçi koyun çobanlığı. Çobanlık bir meslekliktir. Peygamberlerin büyük bir çoğunluğu çobandır. Şimdi artık çoban sayısı sıfır. Bitti. Çobanlar üzerinde bir konuşma yapalım. Tulum peyniri yapma ve döşeme ustalığı. Tulum peyniri. Tulum peyniri özel bir ustalık gerektirir. Döşemesi ve kırpması, tulumu hazırlaması da ayrı bir ustalık gerektirir. Bu da büyük bir konu. Su değirmeni taşını taşlama ustası. Su değirmeni taşı yılların içerisinde yalama olur. Kaymaya başlar. Buğdayı sıkmaz. Buğday diri diri gelmeye başlar. O zaman gider bir taş bileme ustası bulursun. Taş yapma ustası. Değirmen taşının özel çekici vardır. Çin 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 de 3 gün, 4 gün, 5 gün neyse o iki yüzü böyle tırnaklar. Ondan sonra onu oturtur. Önce ham buğdaylarla yapar ki insanlara kum gitmesin, toprak gitmesin ağzına diye. Önce bir 100 kilo, 200 kilo buğdayı atar. Onu bakar parmağınla şeyini kına gibi yapar bunu. Bunun ustası vardır. Minare yapım ustalığı, minare ustamız vardı. Çalıştım ben yıllarca yanında. 17-18 minarede sıkı yönetimde yargılanırken 12 Eylül'de amellik yaptım. Şimdi o hatıralar bizim yeni devrimci arkadaşlar için fasarya. Onlar için önemli değil. Orada onlar yaşamış. Şimdi bunlar fabrikasyon akvaryum devrimcisi. Evet, bazıları diyeyim de laf öteki değerli arkadaşlarıma gitmesin. Evet, nargile sarma, tömbeki ustalığı. Nargile çok önemlidir. Nargile ustalığı sıfır, nargile sayısı sıfır. Nargileyi de kirpi oku koyarsın veyahut da özel okunu koyarsın böyle. Ona göre sararsın. Yaş, ondan sonra kurutursun ve takdim edersin. Nargilenin markocu herkese kişiye ait olur burada. Şimdi yok, sıfıra düştü. Orada kişi geldiği zaman kendisinden markocunu alır. Yani onu öyle selamünaleyküm. O Ahmet'ten hello'ya olmaz öyle şey.
Harman ve düven işleri ustalığı. Harman özel bir şeydir. Harman öküzle veya da atla kovulur. Evet, onu dirgenle gider alırsın, ayırırsın. Ondan sonra çatalla veya döndürürsün. Oradan kına gibi bakarsın. Samanla buğday ve kevs. Kevs vardır. Kevsi unuttular. Şimdi o da ayrı bir konu. Üzüm armut kasası döşeme ustalığı. Herkes bu işi yapamaz. Bir usta bulursun. Bütün personel, bütün çalışan insanlar ona üzüm getirir, armut getirir. O onu hale göre ayarlar veyahut da manava göre ayarlar. Zeytin ağacı çırpma ustalığı. Herkes zeytin ağacı çırpamaz. Verirsin bir yanlış ustaya. Dışarıdan içeriye çalışır çırpakla. Ondan sonra 5 sene ağaçtan üzüm bekleme. Devam edeceğiz. Saygılar, sevgiler, hayırlı işler, dostça kalın, güler yüzle kalın. Bugün hep iyi insanlarla karşılaşın. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.